Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bizimle oynamak istiyorsanız nasıl şey yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar yorumlara girin. Bizimle oynamak istiyorsanız yorumlara girin. Oraya adınızı yazarsanız ben ben şey yapabilirim arkadaşlar. Sizinle ekleyebilirim. Bu arada arkadaşlar bunları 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 yaptıktan sonra beraber oynayabiliriz. Bilgisayardan Bedrock oynayanlar siz de katılabilirsiniz. Siz de dahilsiniz şu anda. Bedrock oynayanlar siz de şey yapabilirsiniz. Bizimle oynayabilirsiniz. Bakın burada burada sadece bakın iki arka, benim üç tane arkadaşım var. Beyblade Soap dört yüz dört, dört yüz yetmiş dört Azure Party, yani Cesim bu. Okuldan arkadaşım. Hani arkadaşlar P U B G videolarımda geliyor. Siyah Yıldırım. Bir de ben Mavi Eren arkadaşlar. Benim adım, beni görmek istiyorsanız şu adımı vereyim. Mavi Eren. Şöyle göstereyim size böyle. Böyle arkadaşlar adımı yazarak benimle oynayabilirsiniz. Söyleyeyim size. Beni arkadaşlık isteği atıp benimle oynamak isteyen Minecraft'ta beklerim sizi. P U B G'de de olabilir arkadaşlar. Adınızı yazarsanız oynayabiliriz. Sadece tek şu, şu olabilir. Emülatör olabilir. Telefon, tablet olabilir. Fark etmiyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Bizimle oynamak isteyenler hop şey geliyor. Yoksa yorumlara geliyor. Yorumlara adlarını yazıyorlar. Bitti. Başka şey yok. Yorumlara adınızı, adlarınızı yazın, beraber oynayalım. Sonra bize şey demeyin. Abi adımı yazıyorum niye görmüyorsun? Ben görürüm. Biraz geç görüyorum sadece, o kadar. Yoksa yoksa ben size ben size tabii ki yorum atarım. Tabii görsem de. Şimdi arkadaşlar bazı bazı videolar çekeceğim. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta kim böyle şey yapmak istiyorsa kura çekeceğiz. Kuraya kim gelirse nasıl yapacağız mesela, yani pistonun içine şey koyacağız. Fırlatıcının içine. Evet, e, şey, evet. İsterseniz arkadaşlar oyunda açık olanları video şey atacağım. Sadece tek istediğim şey her gün açık olmanız. Yani açık olmayabilirsiniz. Açık olmayabilirseniz de yani işinizden dolayıdır belki. Ya da canınız istemiyor. Sadece gereğinden fazla açık durmanız gerekiyor. Tamam mı? Benden bu kadar. Hadi eyvallah. İnşallah inşallah yorumlara adlarınızı yazıp benimle Minecraft'ta buluşabilirsiniz. Hadi benden eyvallah. Kendinize eklemek isterseniz adım burada zaten yazıyor. Ben de size eklerim. Oynarız beraber. Okey.
Zaten Minecraft hani şehir yaptığımız dünya var ya, o yok oldu. O yüzden artık videolarımız Manhunt ve yapı kapışması olacak, söyleyeyim size. Sadece dedim bir ya da sınır yok arkadaşlar bize. Takip eden bütün herkes yazabilir ya da takip etmeyen kişiler değil. Sadece izle, izleyerek eğlenen kişilere kişiler de şey yapabilir. Ben ben size söyleyeyim. Hadi benden eyvallah. Bu da bu da size gelsin. Siz de ekleyin artık beni. Görüşürüz.